Evet, hey baksana kanalıma abone olup videoma like atsana. Merhaba arkadaşlar. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi Marmaris'teyim ve gördüğünüz gibi burada kocaman bir tane gökkuşağı çıktı. Şöyle göstereyim. Daha çok kötü yağmur yağıyor şu an. Şu anda çok belli olmuyor. Hava açıldı biraz. O yüzden gökkuşağı çıktı. Ama şu daha demin video çekerken gördüyseniz şurada daha demin bir beyazlık çıktı. Oradan işte şimşek çaktı. Ve gördüğünüz gibi yani hiç siz bu kadar büyük bir tane gökkuşağı gördünüz mü? Ve ayrıca evet, gökkuşağının sonu orada. <laughs> Dağların arkasında. Hiç hayatımda bir gökkuşağını bu kadar yakından görmemiştim. Çok güzel gözüküyor. Tabii yani o kadar kaliteli gözükmüyor ama emin olun ki çok güzel gözüküyor buradan. Her renk. Kırmızı, turuncu, yeşil, mavi, koyu mavi, mor. Çok güzel. Neyse. O zaman size gökkuşağını gösterdiğime göre kapatabilirim diyeceğim. Yoksa bana mı öyle geldi, yoksa iki tane mi gökkuşağı var? İki tane mi gökkuşağı var? Ve daha demin videoda ay iki tane şaşırtıcı şey birden oldu. Daha demin videoda bir şimşek yakaladım. Bir de ayrıca ikinci bir tane gökkuşağı var. Gözükülüyor mu bilmiyorum ama bakın şurada böyle bir tanecik böyle hafif bir şeylik var. Aynen iki tane gökkuşağı var. İnanılmaz. İnanılmaz. Gözükmüyor ama şu uçtan görebilirsiniz. İnanılmaz. İki tane gökkuşağı. İnanılmaz. Neyse artık ben kapatayım. Burak kaçar. Ve yine bir tane şimşek çaktı gözümün önünde.